Olun. Biliyorsunuz benim için de, Onaterler için de bu ev gerçekten çok özel bir ev. Bence Silivri için de özel bir ev. Onun için de e, size bir iki sitemim de olabilir, e, bir iki sorum da olabilir. Sitemim şöyle, keşke daha önceden haberimiz olsaydı diyorum. E, neden onu söylüyorum? Biliyorsunuz bu sözleşmemiz vardı, bir anlaşmamız. Bunda Onaterler için ayrılmış bir oda vardı. E, bu odayı biz o, bugüne hazırlamak isterdim daha doğrusu. Çünkü bu odayı niye ayırdık? O ailenin özgeçmişini, soy ağacı yapmak, bütün o odayı resimleri ve eski eşyalarıyla donatmak. Amaç o evi gezenler bir de bu evi kim bağışlamış dendiği zaman bu odaya girip o ailenin geçmişini görmek, tanımak, bilmek için. Maalesef dedenin resmi bir iki saat önce istendi Nihat'tan. Ama bizim haberimiz olsaydı açılışa o odayı da çok güzel bir şekilde hazırlardık. Ee, aslında ben davetiye olarak biraz sitem etmiştim ama e, baktım Nihat'lara da aynı on tane davetiye bırakılmış. Keşke halk, halkla ilişkiler, e, ailenin isimlerini yazmak zahmetine katlansalardı. Bu adab-ı maşerette biliyorsunuz isimsiz bir davetiye bırakmak çok büyük bir saygısızlıktır. Hele ki Silivri'ye, belediyemize böyle bir bağış yapmış birilerine bence biraz daha incelik gösterilebilirdi. Ama asıl önemli olay bence çok başka. Bu evin ne amaçla kullanılacağı. Bunu pek anlamış değilim başkanım. İnternete de girdim. Toplumsal Destek Merkezi. Ama bakın, encümen kararı ve meclis kararıyla bu evin kesin kes sanat evi olarak kullanılması, sanat evi açmama gerek yok, ee, kullanılması insanların bu evi sanat evi olarak gezmesiydi. Şimdi tabii ki internette gördüğüm kadarıyla sanat evinin alakası yok, toplumsal destek merkezi derken çok farklı şeyler okudum ben. Ama belki sizin de benim okumadığım yahut da algılayamadığım söyleyeceğiniz bir şeyler vardır. Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Bu evin kesin kes sanat evi olarak kullanılması gerektiğine dair elimizde protokoller var ve ailenin isteği de budur. Zaten size bir şey söyleyeyim mi? O amaçla bağışını yaptırdım. Yani ben gidip onlara bu ricada bulunurken burası sadece sanat evi olarak kullanılacak dedim. Ve öyle olmasını da diliyorum başkanım.
Evet.
Ve işte bu toplumsal destek merkezi derken neyi amaçladığınızı da öğrenmek istiyorum.
Şimdi burada bir, bir sanat evi var. Ben Nihat, benim çocukluk arkadaşım. Kendisiyle zaman zaman görüştük. Eğer onu Nihat söylemediyse ben hatırlamazsa bilmiyorum. Ee, Kaya Bey'le de görüştüm ama Nihat'la daha sık görüştük bu konuyu. Şimdi sanatı da kültürü de top, sosyal bütün e, olayları <coughs> içine alan, bunu daha da genelleştiren, belki de onun bağışlanma sebebini çok daha haklı yere, çok daha faydalı bir, ulvi bir sebebe dayandıracak e, tabana oturtmaya çalıştık. Yani sanat yaparken bunu da yapalım. Yani yürürken sakız da çiğnenmez mi? Yapacağın iki işi birden yaparız.
Hayır, sanatta çiğnenmez.
Sanat yok. Sanatı öyle anlamamak lazım.
Yok, sanat başka bir şeydir başkanım.
Sanat diye bir yere kapanıp öyle beş altı tane e, sanat severin işte ben kendimi tatmin için yapacağım birkaç işten dışına çıkarıp toplumsallaştırıp kitleselleştirmek lazım.
Yok. Sanat tatmin için de yapılmaz başkanım.
Sanat, sanat herkes için yapılır.
Sanat tatmin için yapılmaz. Tabii aynen, aynen toplum içindir.
Toplumsal bir hizmettir. Yani birileri bir, bir egoyu tatmin için değil, zaten onu yapacak olan Ali Bey'in evinde, Ali abinin evinde yeterince mekan da var, hizmet de var. Biz sanata, sanatı kitleselleştirirseniz sanat.
Başkanım, şimdi bana cevap hakkı doğuruyorsunuz. Ali Biçen'in evinde de o sanatlar biliyorsunuz yapıldı ve çok da, ama sanatta bir şey vardır. Sayıyı çoğaltmak değil, gerçekten insanlara bir şeyler verebilmektir. Bakın bir de sanatın yeri de çok önemlidir. O Ali Biçen'de sanat yapan insanlar orayı hep hiç unutamadıklarını söylüyorlar. Haklılar, çünkü ortam otantik, farklı bir şey. Sanat öğrenmek farklı bir şeydir. Bunun egoistlikle falan hiç ilgisi yoktur. Bir saatinizi verirsiniz ama çok mutlu olursunuz. Ama oradaki ev sadece sanat evi için ayrılmıştır ve onun için bağışlanmıştır. Benim söylemek istediğim bu. Tabii ki takdirinize bırakıyorum.
Hayır hayır yani.
Ama size bir şey söyleyeyim. Bir sanat evinde insanlar resim yaparken sessizlik ister başkanım. Sizi takdir ediyorum. Aşağıda bir sürü öğrenci topladınız. Ama bir şey var. Kendi başına yapabilmeye başladığı an bir şeyler olmuş demektir. Öyle gelip bir saatte sanatçı zaten olunmuyor başkanım. Ben on beş yıldır resim yapıyorum. Kesinlikle sanatçı değilim. Daha ayağımı bile kaldıramadım sanatçı olmak için. O çok ayrı bir şey. Ona saygı duymak gerekir.
Bakın biz burada biz burada Sabahattin Ali'ler ama bir dakika müsaade.
Ama ben aynen. Hmm.
Şimdi Fazıl Say'ı filan virtüöz yetiştirmek e, amacında değiliz.
Hayır. Hayır tabii ki değil.
İçinden çıkarsa yapacaklarımız, verdiğimiz kursu alanlardan dünyaca tanınacak sanatçı inşallah çıkar, çok memnun oluruz.
Tabii ki çıkar, niçin çıkmasın?
Ama biz burada Fazıl Say, Abidin Dino'ları filan yetiştirecek iddiasında değiliz. Benim söylemek istediğim şu.
Zaten öyle sanatı öyle.